Ne Beşiktaş marşı gördük. Ne bir şey gördük.
Dur baba dur, özel şu an önce Göztepe.
Abi bir dakika, şimdi burada maç bitecek, ondan sonra yaparız onun şeyini. Anladın mı? Onun şovunu yaparız, o ayrı bir şey.
Hadi Yılmaz Hoca, hadi Yılmaz Hoca.
Ertemciğim, hakikaten gırgırı falan bırak. Tamam, dün akşamki program farklı ama nerede Beşiktaş marşı? Nerede Beşiktaş'ın donanması? Bu görüntüler nerede? Bak Ahmet Hoca da merak ediyor. Herkes merak ediyor.
Biz maça kilitlendik.
O donanmanın içinde Ahmet Çakar da varmış.
Ne donanması ya?
Beşiktaşlıların arasında.
Biz maça kilitlendik.
Boğaz'da.
Ertemciğim bir söyler misiniz içeriye? Hazırlarlar mı?
Yalnız Göztepe bastırıyor Apo abi.
Şu Beşiktaş marşını başlayalım mı?
Evet evet.
Hazırlıyorlar.
Daha var.
Hazırlıyorlar.
Yalnız deminki gibi.
Daha var. Daha var, onun için
Kuvvetli.
Bak şimdi o yediği golü bu dakikalarda yese mantıklı.
diyorum. Başlayalım.
Ama şimdi sıfır sıfır iken öyle gol yenir mi ya?
Başlayalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet.
Rasim Allah aşkına bağırma ya.
Sinan abi arkadaşın <laughs> selamı varsa.
O ne lan Allah sen nereden buluyorsun bu resimleri ya?
Hadi bastırın. Hadi
Ne adamsın ya?
Hocam bak arkadaş selam söylüyor.
bastırın Göztepe artık.
Garip bir insan.
Garip ya. Evet, bekliyorum abi.
Gel.
Dur bir dakika Sinan. Çok güzel atak yapıyorlar.
Hadi Beşiktaş donanmasını bekliyorum hadi abi.
Bizim bir bizim bir klibi girelim. Biraz önce girdiğimiz.
Gir gir gir.
Evet, ortada kalsın ama ortada.
Hadi bakalım.
Fotoğrafları da alacağız.
Hadi çocuklar.
Eyvah eyvah.
Sevgili seyirciler, e, Sinan Engin Vole'den e, bir anket yapıyor bu akşam.
Kes.
Hangi beyaz futbol yorumcusu girecek artık bir gelenek haline geldi.
Veda edecek. Kim veda ediyor?
E, o müziği de alalım. Survivor müziğini de alalım.
Bir gösterebilir misiniz
Ama
Stüdyoyu yaklaşık
arkadaşlar anketi?
ama ama bu seferki bu veda harbi olacak ama onu söyle de onu da iyice
bir saat sonra
Tabii
bir
tabii tabii
Tabii tabii tabii.
harbi harbi bu
ha.
yaklaşık
Bu sene
sene harbi.
bir saat sonra stüdyo
hakikaten harbi olacak.
Önümüzdeki sene yok.
renklerini bir verelim. Ee, Serkan'cığım renklerini bir verelim.
Bu sene harbi giden gelmeyecek. Yerine yere onu söyle.
Arkaya da o görüntüyü gösterelim.
<clears throat> Bu sene
Anketi koyar mısın Onur?
Arkaya görüntüyü de verelim. Beyaz futbola Sinan'ın yaptığı, bizim Sinan, içerideki Sinan'ın yaptığı görüntüyü de verelim, evet.
Ne oldu?
Hayırdır?
Ne oldu?
Sevgili seyirciler, bütün Beşiktaşlar ekran başına son dakika çok sıcak bir gelişme.
Transfer mi var?
Dün Sayın Başkan Fikret Orman'a buradan sevgili Sinan abi demişti ki, gelen bir mesaj üzerine Sayın Başkan Fikret Orman aynen şu ifadeyi kullanmıştı.
Bonservissiz Yıldız.
Sayın Başkan, bonservissiz, bonservissiz, dünyaca ünlü bir yıldız
Kimi? Kim o?
Geliyor.
Beşiktaş'a gelecekmiş, doğru mu diye Sinan abi buradan
Adı ne?
Geliyor.
Fikret Başkan'a söyledi.
Adı ne kardeşim?
Söyleyeceğim.
Geliyor.
O yıldız ismi bu akşam birazdan arkadaşlarım Sercan Dikme canlı yayına bağlanacak ve açıklayacak. Yüzde yüz doğru bir haber. Yönetimin de doğruladığı, Beşiktaş yönetiminin de doğrulayacağı. Sercan telefon attığımızda şu anda bütün Beşiktaşlar ekran başına. Ee, son dakika gelişmesini verelim hemen. Alta da yazalım. Sercan.
dünya yıldızı bonservissiz.
Ertem Şener iyi yayınlar, kolay gelsin.
Tamam Sercan. Şimdi öncelikli olarak sakin sakin gidelim. Beşiktaşlı taraftarların kalbi olan var, yüreği olan var, kalp hastası olan var.
Heyecanlanma. Heyecanlanma.
Beşiktaş taraftarı dün akşam Sayın Fikret Orman'ın, Sayın Başkan'ın Sinan Engin'den almış olduğu istihbarat sonrasında programda yalanlayamadı, yalanlamadı.
Rasim gitti.
Beşiktaş'ın dünyaca ünlü bir yıldızla anlaşmak üzere olduğunu sevgili yardımcımız, sevgili müdürümüz Onur Yıldız'a söylemişsin.
Hı hı.
Onur bana dedi ki acil bir şekilde Sercan'ı bağlıyorum. Klibi kesiyorum. Sohbeti goy goyu keselim abi. Son derece ciddi bir haber var dedi.
Hadi bakalım. Ver bakalım.
Ee, Ertem Şener, ilk olarak en son söylemem gerekeni en başta söyleyeyim. Ee, Beşiktaş sözleşmesi bu yıl biten İspanyol yıldız futbolcu, tam ismiyle e, söyleyelim isterseniz, Jesus Navas Gonzalez'i renklerine kattı diyebiliriz. Sözleşme iki artı bir yıllık olacak.
Jesus Navas'la eski Sevillalı, eski e,
Jesus Navas.
Sağ bek.
Sevillalı Manchester City'li sağ açık Jesus Navas'ı renklerine
Yok sağ açık ya.
Sağ açık Jesus Navas.
bağlıyor diyorsun.
Sağ bek de oynar.
İki hafta önce, iki hafta, iki hafta önce söyledik burada zaten.
Evet, evet Ertem Şener.
Ama çok detayına girmedik.
Ee, bu transferde Beşiktaş, bu transferde e, Beşiktaş yönetimi e, adeta e, çok gizli yürüttü bu transferi. Yaklaşık e, bir seneden bu yana Jesus Navas'la ilgileniyordu Beşiktaş yönetimi. Sayın Başkan Fikret Orman, Sayın Umut Güner bu transferde çok önemli rol oynadı. E, yaklaşık bir altı yedi saat önce de bu transferin noktalandığını duyduk. E, artık bu transfer bitmesi çok yakın, yüzde doksan ihtimaliyle diyebiliriz. Sağ kanatta oynayabiliyor, kanatlarda oynayabilen bir futbolcu.
Değil mi en son?
Ben birçok maçını anlattım.
yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen beş doğumlu.
Çok etkili. Çok etkili.
otuz bir.
etkili. Kapel, Kapel, e, Dani Alves. Ondan sonra e, kim vardı başka Sevilla'da böyle? Hocam Jesus Navas, Dani Alves onlarla aynı kadrodaydı.
Evet. Fener evet, evet.
Fenerbahçe'de üç üç biten, sonra Fenerbahçe'nin elediği kadroda Sevilla'da vardı.
Tur atladı evet. Evet, evet.
Çok etkiliydi o zamanlar. Manchester City'nin futbolcusu şu anda.
O, o.
Evet sevgili Serci, Sercan.
Ee, Ertem, şunu söyleyelim. Anlaşmanın detayları, detayları ile ilgili olarak e, Beşiktaş Manchester City'ye herhangi bir bonservis ücreti ödemeyecek. E, renklerine e, bonservissiz e, renklerine katacak. Futbolcuya da verilecek rakam belli. E, Jesus Navas'a iki artı bir yıllıktan e, yıllık ücreti üç nokta dört milyon euro. Jesus Navas'ın yıllık ücreti üç nokta dört milyon euro.
Ahmet Bulut.
Özel maddeler var.
Menajeri Ahmet Bulut.
Özel
Ahmet Bulut menajeri.
menajeri Ahmet Bulut, menajeri Ahmet Bulut, Türkiye yetkileri Ahmet Bulut da e, yıldız futbolcuyu renklerine kattı diyebiliriz. E, tabii ki imzalar.
Sercan kaç yaşında bu?
E, hocam bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, otuz yaşından çıktı, otuz bir yaşına girdi.
Yaşı kaç?
otuz iki, otuz iki, otuz iki.
otuz yaşından çıktı.
Aferin.
otuz iki yaşında.
otuz iki oğlum, seksen beş, otuz iki
otuz iki ya, ne otuzu ya, otuz iki ya.
Olsun abi, fark etmez otuz iki
ya.
otuz bir, otuz bir yaşında.
otuz üç.
Evet.
Sevilla, Manchester City e, büyük transferler
yirmi beş yaşındayken de alamazsın.
Abi şey zaten çabuk adam, çok
ve e,
Çok iyi futbolcu abi.
süratli adam.
Jesus Navas'ı kadrosuna katmasındaki en büyük etken tabii ki isim olması, ancak E, Beşiktaş yönetimi son yıllardaki en büyük özelliği winner karakterde, kazanma alışkanlığı çok yüksek olan futbolculara yöneldi. Bir Dünya Kupası
Hemen D S
seksen beşli.
e, var.
P'sini hazırlayın arkadaşlar.
Avrupa şampiyonu e, apoleti var, İngiliz şampiyonu apoleti var, İngiliz Kupası apoleti var. Ay Adriano gibi.
İspanya milli takımında oynuyor zaten sevgili Sercan.
Tabii milli, milli, milli takımda oynuyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle milli
Ertem Lens'i falan almazlar o
Allah
takımın vazgeçilmez
zaman ya.
kahretsin.
Lens'le
Durun lan.
oyuncularından biri.
ilgilenmemeleri lazım.
Evet, dinliyorum canım.
Daha var.
E, milli takımında başarılı oyuncularından biri. E, henüz ada basınına dahi yansımadı bu transfer.
Daha var. Daha iki tane daha var.
Türk basınında da bizim e, basınımızda da çıkmadı. Jesus Navas'ı renklerine kattı. iki nokta iki artı bir yıllık sözleşmeyle.
bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılında Los Palacios takımında e, yıldızı parladı. iki bin iki bin üçte Sevilla e, altyapı kariyerinde, altyapı kariyerinden bahsediyorum.
iki bin üçten sonra.
iki bin üç iki bin dörtte Sevilla B takımında oynamaya başladı.
Evet.
iki bin üç iki bin on üç yılları arasında Sevilla'da forma giydi ki e, o dönemde, o süreçte Dani Alves'lerle, Capel'lerle e, çok büyük bir e, yıldız, e, çok büyük bir oluşum içerisindeydi Sevilla.
Bir on beş dakika daha var.
Takımın en önemli isimlerinden birisiydi ve Manchester City'ye transfer oldu.
Bitiyor maç. Az kaldı.
Manchester City'ye transfer olduktan sonra ne zaman?
on dakika uzatma verebilir.
iki bin on üçte Manchester City'ye transfer oldu. altmış yedi maçta dört gol, üç yüz on iki maçta yirmi beş gol. Ee, senin de söylediğin gibi winner bir futbolcu, kazanma alışkanlığı olan bir oyuncu, çok önemli bir yıldız.
Daha iki yıldız daha gelecek. İki yabancı yıldız daha gelecek.
Bak Sinan Engin ne diyor sevgili Sercan? İki yıldız daha gelecek diyor.
İki yabancı yıldız daha gelecek. Biliyor, Sercan da biliyordur.
Ben Sercan'a bir şey soruyorum. Eğer bu Nevuz, e, Navas işi bitmişse sevgili Sercan, o zaman Lens'le ilgilenmiyor Beşiktaş değil mi?
E, şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim ben.
İki, ikisi de evet.
Ee, Beşiktaş Say, Sayın Başkan Fikret Orman'ın da geçtiğimiz günlerde ve dün tabii ki bizim programımızda ifade ettiği gibi çıtayı yükseltme amacı var. Ee, büyük futbolcuları kadrosuna katacak.
Hocam Lens, Lens de gelmek istiyor.
Üç kulvarda özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Lens, Navas, Quaresma, Gökhan Töreli kadrosuyla ilerle, ilerlemeye çalışacak. Şenol Güneş'e de Navas ismi sorulmuş. Yaklaşık bir on gün on beş gün önce, lig bitmeden önce e, Şenol Hoca da okey vermiş Navas ismine.
Sercan, e, Lens işi şundan dolayı mı bozuldu? Çin'den çok yoğun bir baskı var e, Lens için. E, Çin'e transfer etmek istiyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı e, Lens'in de paradan dolayı aklı biraz karışmış. Ve Beşiktaş yönetimi de başta teknik direktör Şenol Güneş olmak üzere para konusunda git gel yaşayan bir futbolcu olacağı yere olacağına
Ertem'im.
Hı hı.
Jesus Navas gelsin demiş. Doğru mudur?
Şimdi bak.
Do- doğru Ertem Şener. Çin'de, Çin'de yedi sekiz milyon euro civarında bir para önerilmiş.
Bak Sercan.
Ee, buyurun, buyurun hocam.
Sercan bu tip transferlerde, bu tip transferlerde prensipler anlaşılır. Her şey tamam hemfikir olunur ama futbolcuyu o sözleşmeye imzayı atmadan görmediğimiz sürece net demeyeceğiz.
Tabii ki.
Bak, bak.
Tabii bir Nasri olayı yaşadık geçen sene.
Nasri var, bir tane stoper, ne orta saha vardı hatırla.
Lucas Leiva vardı.
Lucas Leiva vardı. Onun için yani yüzde yüz demeyelim, yüzde doksan prensip anlaşması diyelim, geliyor yine demeyelim, olur mu?
Geliyor dedik.
Bekleyelim.
Sinan abi siz nasıl isterseniz öyledir.
Hayır. Neden biliyor musun? Çünkü bu işler belli olmaz.
Evet.
Araya birisi girer, bir şey olur. Anladın mı? Futbolcuda bir şey olur, ters dönebilir. Onun için yüzde yüz dediğimiz zaman terse düşmeyelim. Yüzde seksen, yüzde doksan prensip anlaşması diyelim.
E, e, Sinan abi tabii ki ben bu haberi ben bu haberi İngiltere kaynaklı e, Jesus Navas'ın samimi olduğu, çok samimi olduğu biriyle de teyit ettim.
Tamam mı canım benim? Ha canım. Doğrudur. Ben bunu bir hafta on gündür biliyorum. Yani duydum kaynakta da aynı şekilde doğru.
Şimdi tabii ki sen biliyorsan zaten doğrudur Sinan
Ama imza atarken görmedim.
Jesus Navas.
abi.
Jesus.
Şimdi çok garip bir şey oldu Sinan.
İmza atarken görmeden demeyelim. He hocam.
Biliyorsun B I P uygulaması adı altında on numara muhabbet yapıyoruz sevgili Mert'le.
Bravo.
iki veya üç hafta önce Mert o B I P uygulamasındaki on numara muhabbette Navas yüzde doksan dokuz demişti.
Biliyorum.
Ben hadi ya yapma ya Mert demiştim.
Hadi Göztepe.
Adam haklıymış. Şu anda görünen yüzde yüz değil ama herhalde yüzde doksanların üzerinde.
Doğru dinledim ben hocam o programı senin. Yüzde seksen, yüzde doksan daha bitmedi hocam.
Mert tebrik ediyorum kardeşim. on numara muhabbet partnerim benim. Teşekkür ederim sana.
Hocam ne biliyor musun?
Hocam Sinan abi, Jesus Navas sağ kanat, Lens sağ kanat, Quaresma sağ kanat, Gökhan Töre sağ kanat.
Yok sağ sol ikisi de değişik oynuyorlar.
Gökhan sağ sol.
Sağ sol oynuyorlar.
Quaresma da sağ sol oynar.
Abi şampiyon Ertem'im.
Babel var da.
Ertem'im Şampiyonlar Ligi var bir de.
Doğru.
Yani üç üç var gideceksin, geniş kadro yapman lazım.
Babel de var ama daha.
Ama yine söyleyelim. Türkiye yine söyleyelim. Bir hafta on gündür evet bu transferler konuşuluyor.
on bir dakika.
Konuşan arkadaşlarımız da biliyoruz. Beşiktaş yönetiminden değil ama dışarıdan. Ama dediğin gibi Sercan'ım imza atmadığı sürece, görmediğimiz sürece yüzde yüz demiyoruz.
üç sekiz dakika kaldı.
Sinan abi iki artı bir yıllıkmış.
Demeyelim biz yine.
Evet.
İmza atarken görelim. Bunları ben çok yaşadım. İmza atarken görelim ondan sonra.
Ee, tabii evet Sinan abi doğru doğru bir tarzda, yönetici e, tarzıyla düşünüyor. Sen muhabir, gazeteci e, kafasıyla düşünüyorsun.
Anladın mı?
E, şimdi şöyle demek lazım.
Bekleyelim.
Çok büyük bir ihtimalle bu transfer bitti.
Yüzde yüz değil.
iki artı bir yıllık bizden sonra sağ olsun bütün ajanslar da e, kendi haberleriymiş gibi almaya başladılar. Kaynak vermeden. Sercan Dikme, kutluyorum seni bu gazeteciliğinden,
Bravo Sercan.
Daha var Ertem, daha var.
televizyonculuğundan dolayı. Kutluyorum.
Sercan bir dua et,
E,
Daha var.
bir Göztepe'de yensin.
ama Sinan Engin'in de ajanslara ve diğer e, kanallara ve diğer gazetelere de madem alıyorsunuz e, sizi biraz daha aydınlatalım.
Yüzde doksan. Yüzde seksen, yüzde doksan abi.
Sinan Engin diyor ki e, iki gazeteci, şey iki diyorum, iki e, yıldız futbolcu daha var.
Bak var, var ama bak dün ne dedi başkan?
İki yıldız futbolcu daha var.
Dün ne dedi başkan?
Hadi göz göz.
Birilerini satacağız, birilerini alacağız dedi.
Satılması lazım.
Anam anam anam.
Ertemciğim, onun için önce Beşiktaş'ın elinde çok şişkin bir kadro var.
Apo abi bak.
Beşiktaş'ın önce oyuncular satması lazım.
Apo abi.
Oyuncular satacak, ondan sonra bazılarını boşaltacak.
Hocam geliyor gol. Aha. Gol.
Gol!
Gol! Gol!
Gol attı. Aa, Rasim'i göster. Rasim'i göster.
Gol!
Göztepe gol attı uzatmalarda.
Gol! Gol be!
Rasim ulan sana var ya Rasim.
Ertem Şener,
Efendim.
ee, dilerseniz hani soracağınız soru yoksa ben ayrılayım ama şunu
Zor durumdayım Sercan.
Tam
söyleyeyim.
Aa!
otuz beş Göztepe.
Ee, Sinan abi kesinlikle doğru söylüyor.
Lay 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 lay.
Ee, Beşiktaşlı taraftarlara ufak bir mesaj verelim.
Tam otuz beş Göztepe.
Ee, Jesus Navas'la beraber e, Sinan abinin dediği gibi
Hocam göz beni göster beni.
Vallahi bravo Rasim be.
çok önemli bir yıldız gelecek
Ulan
Vallahi
ama
tek başına gol
attı be.
Beşiktaş taraftarlar mutlu olsun, hayırlı olsun Jesus Navas.
attırdı hocam. Bitti maç diyorum. Ümit de diyor ki hayır diyor. Atacağız diyor.
Şöyle e, henüz
Vay vay vay.
Pres, pres.
bir frene basarak diyelim biz yine. E, heyecanlısın.
Biraz geriye yaslan Yılmaz Hoca.
Biz de heyecanlıyız.
Geriye yaslan Yılmaz Hoca.
Biz yine imza atılmadan Sinan abinin dediği gibi bir iddia diyelim. Çok büyük bir iddia.
Güzel gol ama güzel gol.
İddia diyoruz. Beşiktaş Navas'ta anlaştı.
Aynen.
Henüz imza atılmadan biz buna kesin oldu diyemeyiz. Resmi sözleşme imzalamadan biz buna kesin oldu demiyoruz. Sevgili seyirciler, Palop, Maresca, Javi Navarro,
Hayır, Jahovic.
Kim attı?
Luis Fabiano, Escude, Marti, Dani Alves, Navas, Saviola, Adriano, Kanute gibi isimlerle gibi isimlerle oynamıştı Jesus Navas.
Jahovic. Kanute he santrafor var.
Sevilla'nın o dönemki efsane kadrosu çok büyük bir efsaneydi o dönem. Hala öyle. Sevilla her sene e, efsane. Ama gerçekten de çok etkili. Palop, Maresca, Javi Navarro, e, Luis Fabiano, Escude, Marti, Adriano, Kanute gibi isimlerle oynamıştı Jesus Navas.
Abu abi bas, bastırsın mı yaslansın mı sence?
Şu anda şu anda bence ben, ben kendim olsam mesela aynı hızla bastırmaya devam ederim.
Bas bak. Hocam sence bastırsın, basmalı mı gösteriyor, yaslanmalı mı?
Çünkü rakip ra, rakip bak bak geliyor. Rakip çok durumda biliyor musun? Rakip şu anda
Allah geliyor, iki geliyor. Bas.
uzatmada gol yiyen bak görüyor musun?
İki geliyor, vur. Ama biraz şey yapıyorlar abi.
üç nokta hocam e, detay geldi şu anda. Yine iddia diyelim.
Sistemsiz.
Sercan üç nokta dört milyon euro verilecekmiş, doğru mu? Senelik.
Evet doğru Ertem Şener.
Er,
Senelik üç nokta dört milyon euro. Senelik üç nokta dört milyon euro deniliyor.
Evet.
İddia diyoruz. Hala iddia diyoruz. Ee, Jahovic bir birlik beraberliği sağladı Göztepe'de.
futbol bu. Futbol değil mi?
Göztepe tribünleri yıkılıyor şu anda. Evet. Jesus Navas ekranda. Sercan, e, var mı eklemek istediğin başka bir şey?
Çok teşekkür ederim Ertem Şener. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Biz teşekkür ediyoruz kardeşim verdiğin bilgiden dolayı.
Of.
Çok teşekkürler.
Ertem'cim on bir
Kutluyorum Sercan. Haberciliğinden, gazeteciliğinden dolayı kutluyorum.
Ercan on şey Sercan Dikme var ya on numara.
Ertem'im şu maçı canlı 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 anlat be.
Fotoğraf verelim.
Ertem on bir dakika uzama koydu.
Ertem'imin efsane anlatımını istiyor Göztepe'liler şu an.
Onu söyle.
Mesaj yağıyor.
Ertem on bir dakika on bir dakika uzatma.
Şöyle yapalım mı? Bir reklama gidelim mi?
Aynen aynen Ertem.
Tamam tamam.
Reklamdan sonra tweetleri, fotoğrafları göreceğiz.
Biz Ertem Rasim geliyor Rasim.
Bu gece uzun olacak ama bizim bizim
Hadi.
Yok siz diyorsunuz.
teaser'ımızla gidelim.
Allah.
Hadi bakalım, tanıtımımızla gidelim.
Rasim geliyor Rasim.
Hadi göz göz.